Abi vur dedim vurduk yani.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Ee, bugün Inferno'da çok sübliminal bir şey bulduk. Yap bana, yap yap yap. Ee, işte burası. bin dokuz yüz yirmi üç.
O uçtum lan.
bin dokuz yüz yirmi üç. Oğlum, C S G O da mı Türkiye karşı arkadaşım ya? Olamaz ya. Bildiğimiz bin dokuz yüz yirmi üç yazıyor bakın. bin dokuz yüz yirmi üç. Gel map'i biraz daha tarayalım gel. Ee, bakalım. Hep evler var. Burası eskiden kalma. Bakalım. Ee, Pano Jacqua. Pano Jacqua. Burada bir şey yok. Yürü. Yürü yürü yürü. Eve gidelim gel.
Kanka bu bu çok güzel lan.
Ne?
Grafiti. Grafiti çok güzel.
Nerede?
Şurada bak. Burada.
Ha evet. Ama o haçlı işareti. Gel. Gel gel.
Ağzına vurun onun.
<laughs> Gel. Bakalım. Bakın burada C S bir A var ya, önceden burada C S bir altı çıktı ha. Kaldırmışlar yeni şeyde. Burada bir şey yok. Burada bir şömine var. Ee, buralarda da hiçbir şey yok. Bir B plantine de gideceğiz. He bak burada bir tane zil olması lazım. Gel T-spawn'a gel. Geçen gün burada on...
Nerede?
He bak bu.
Bende çıkmıyor.
Bir deagle atsana.
Ben nerede aldım ki?
Arkadaşlar e, videoyu beğen beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Her gün bir video gelecek. Yarın e, Zula çekmeyi düşünüyorum. Ertesi gün Payday. E, videoyu ben e, umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.